Ben Ayşegül Öğretmen. Güneş sistemindeki üçüncü gezegende yaşıyorum. Dünyada dokuz bin sekiz yüz elli beşinci günüm. Türkiye'nin otuz dört numaralı şehrinde yaşıyorum.
Gözlerim yirmi gram, midem yüz gram, kalbim üç yüz gram, bağırsaklarım sekiz yüz gram, akciğerlerim dokuz yüz gram, beynim bir kilo üç yüz gram, karaciğerim bir kilo dört yüz gram, kemiklerim sekiz kilo dört yüz gram, kaslarım on altı kilo yedi yüz gram.
Kalın bağırsağım bir nokta on dört metre, ince bağırsağım iki nokta yirmi sekiz metre. İnce bağırsağımla kalın bağırsağımı açıp ucuca sersek benim boyumun iki katından daha fazla olur.
Midem bugüne kadar bin dokuz yüz yetmiş bir kez değişti. Çünkü midemi oluşturan hücreler beş günde bir yenileniyor. Karaciğerim bugüne kadar otuz kez değişti. Çünkü karaciğerimi oluşturan hücrelerim de üç yüz otuz yedi günde bir değişiyor. Derim bugüne kadar üç yüz altmış beş kez değişti. Çünkü derimi oluşturan hücrelerim yirmi yedi gün yaşayıp sonra ölüyorlar.
Şimdi hücrelerime daha yakından bakalım. Toplamda yirmi sekiz trilyon hücrem var. yirmi sekiz trilyon. on dokuz nokta sekiz trilyonunu kırmızı kan hücrelerim oluşturuyor. Bu hücrelerimi uçtan uca serebilme şansımız olsaydı yüz elli sekiz bin üç yüz altmış sekiz kilometre ederdi. Yani dünya ile ay arasındaki mesafenin neredeyse yarısı kadar. Galaksimizdeki öngörülen yıldız sayısı sıfır nokta bir trilyon. Dünyadaki ağaçların toplam sayısı üç trilyon. Dünyada sekiz milyon yedi yüz bin canlı türü var ve ben bu canlılardan biriyim. dokuz bin sekiz yüz elli beş gün önce doğdum. Büyüyorum, değişiyorum, besleniyorum. Hareket ediyorum. Bu hafta ortalama sekiz bin yedi yüz otuz dört adım atmışım. Soluyorum, tepki veriyorum. yirmi sekiz trilyon hücreden oluşmuşum. Kalbim bir nokta bir milyar kere attı ve atmaya da devam ediyor. Tüm hücrelerimle, kalbimle düşünmeye, üretmeye, ilham olmaya çalışıyorum. Sevgilerimle.